Futbolun dışındaki sporlara destek veren programımız Futbol Hariç'ten herkese merhaba. Ne demiştik? Her şey dahil futbol hariç demiştik. Futbol hariç'e hoş geldiniz. Başladık bile. Futbol dışındaki sporlara katkı veren programımız her şey dahil ama futbol hariç başlıyor. Başlıyor. Her şey dahil. Futbol hariç hoş geldiniz diyorum. Merhabalar. Futbol hariçte bu sefer bambaşka bir konumuz var. Wushu. Wushu nedir derseniz tabii ki bir uzak doğu sporu ama bir savunma sanatı. Evet, Wushu nedir, nasıl yapılır, nelere faydası vardır? İşte hep birlikte öğreniyoruz. Futbol hariçte sıradaki konumuz Wushu.
Bu hafta Vatan Şaşmaz'ın da söylediği gibi ilk konumuz Wushu. Wushu'yu merak ediyorsanız arkanıza yaslanın ve bizi izlemeye devam edin. Uzak Doğu savunma sanatlarından olan Wushu binlerce yıl öncesine dayanır. Savunma ve saldırı amaçlı olan bu spor aynı zamanda beden egzersizi olarak da yapılabilir. Yarı olimpik bir spor olan Wushu, Taolu ve Sanda olmak üzere iki disiplinde gerçekleşir. Sizce Wushu'yu diğer Uzak Doğu sporlarından ayıran özellikler nelerdir?
Wushu'da e, tamamen bir disiplinize olayı çok önemli. Yani işte e, şiddet kesinlikle fazla içermiyor diğer kickbox vesaire diğer dövüş sporlarına oranla. Yani bu açıdan e, Wushu gerçekten önemli.
yedi Kasım iki bin on yılında yapmış olduğumuz olağanüstü genel kurulda e, Türkiye Wushu Kung Fu Federasyonu Başkanı oldum. Wushu Kung Fu sporu gerçekten çok güzel bir spor, çok faydalı bir spor. Esnek, estetik, göze, gönle hoş görünen, insana fayda sağlayan, sağlık açısından son derece yararlı olan, lüzumlu olan, vazgeçilmez yani sağlık için, insan sağlığı açısından, zihinsel, bedensel, ruhsal insanın gelişimi için son derece vazgeçilmez, zaruri olan bir spor.
Abdurrahman Akyüz, Wushu'ya gönülden bağlı, bu sporla iç içe olan bir federasyon başkanı. Öyle ki çocuklarını da küçük yaşta bu spora yönlendirmiş. Wushu Federasyon Başkanı Abdurrahman Akyüz, Futbol Hariç programına iki bin on yılının kısa bir değerlendirmesini yaptı.
Bizim çok büyük hedeflerimiz var. Ben hiçbir zaman e, şunu diyemem ben. Hedeflerimi gerçekleştirdim diyemem. Ama tabii ki çok önemli mesafeler aldık.
Wushu Federasyonu'nun iki bin on bir yılı için hedefleri nelerdir? İşte cevabı.
Her zaman olduğu gibi gene hedeflerimiz büyük. Biz istiyoruz ki e, Wushu Kung Fu bütün dünyada herkes tarafından yapılsın. Hem Türkiye'mizde hem de bütün dünyadaki insanlar tarafından yapılsın.
Akyüz'ün bu hafta çok önemli bir konuğu vardı. Uluslararası Wushu Federasyonu Genel Sekreteri Wang Xiaolin. Türkiye'de Wushu sporunun hızlı bir şekilde geliştiğini söyleyen Genel Sekreter bundan oldukça memnun.
非常好，土耳其最近 这几年 来，武术在土耳其发展很快。
Genel Sekreter bu sporun Türk-Çin ilişkilerini daha iyiye götüreceğini ve gelecek için umut vaat ettiğini söyledi.
我想这跟土耳其政府啊、体 育主管部 门的支 持和土耳其武术协会的努力是分不开的。
Görselliğiyle dikkat çeken Uzak Doğu savunma sporu olan Wushu, Hollywood senaryolarına da konu oldu.
Türkiye için kazanılan başarılara, gelecek için yürütülen organizasyonlara rağmen Wushu'ya yeteri kadar ilgi gösteriliyor mu?
觉得这个土耳其武术发展的 年数不是很长，但是它 有这个 一段的基础，一帮 人来热爱这个东西，去用心的去发展。
Türkiye'de Wushu'nun gelişimi belki zaman olarak da çok süre olmadı ama Türkler bu sporu çok seviyorlar. Bu yüzden de destekliyorlar.
目前来说，我感觉土 耳其人现在 是不是特别了解，但是呢，快，看到很多人呢，就是家人都 在这里，这是对武术很好的一个发展。
Türkler belki Wushu'yu tam olarak anlayamıyorlar ama yine de buradaki gelişimi hızlı oldu. Türkiye'deki aileler gerek çocuk olsun gerek anne baba hep birlikte Wushu yapıyorlar.
如果这样下去的话，一定会 受 到土耳其的。
Bu yüzden de gelecekteki gelişimleri daha hızlı olacak. Buna inanıyoruz.
Sporculara neden Wushu'yu seçtiklerini sorduk.
Wushu sporuna on yedi yaşında başladım. Aslında yani bu sporun başlangıç yaşı olarak biraz geç başlamıştım ama çok hırslıydım, çok çalıştım. Ee, yani her zaman bir şeyler yapmak istiyordum yani bir yerlere gelmek, kendimi ispatlamak istiyordum. Wushu'nun e, ayrıca ilk dünya şampiyonu da benim. iki bin yedi yılında dünya şampiyonu oldum. Ondan sonra Dünya Kupası şampiyonu oldum iki bin sekiz. İşte iki bin onun Aralık ayında da son olarak Çin'de yapılan Dünya Kupası'nda yine dünya şampiyonu oldum.
Wushu e, sağlık açısından çok önemli bir spor. E, Kendinizi zinde hissetmenizi sağlıyor. E, Yani nasıl desem, Wushu yaparken hem aklınızda kullanmanız gerekiyor. E, Çok rahatlatıyor insanı. Bütün herkese tavsiye ederim.
Yoğun antrenman çalışmaları yapan sporculara okul ve sporun birlikte nasıl gittiğini sorduk.
Geçen sene e, bir aydır okulda değildim ama yine sınıf birincisi olabiliyorum. Wushu yaparken e, zekam on kat fazla çalışıyor. Sınavlarda da wushu'yu yapabilirim. Okuldan geliyorum, direkt antrenmana gidiyoruz. Antrenmandan geliyorum, ödevlerimi yapıyorum. Hiç durmadan tabii.
Genç sporcuların bu spora başlamak isteyen izleyicilerimize mesajları var.
Yani hangi spor olursa olsun yani bu işi falan hiç fark etmez. Yani herkes e, bir sporla uğraşması lazım. Herkes spor yapsın. Yani yediden yetmişe herkes yapsın.
Wushu bir savunma ve savaş sanatı. Her insanın yapabileceği bir sanat. yediden yetmiş yediye herkes bu sporu yapabilir.
Herkese spor yapmasını tavsiye ederim. Wushu özellikle. Herkesi Wushu'ya davet ediyorum.
Wushu'yu herkese tavsiye ediyorum. Wushu çok güzel bir spor. Ee, özellikle küçük e, küçük çocukların başlaması daha iyi olur. Çünkü ileride daha iyi yapabilecekleri bir spor olur bunlar için. Ee, hem sağlık açısından hem de e, fiziksel açıdan çok iyi bir spor. Herkese tavsiye ediyorum.